Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz suda yaşayan canlılar. Suda yaşayan canlılar deyince aklımıza okyanuslar, denizler geliyor. Yani oralarda yaşayan büyük balinalar, köpek balıkları, yunuslar, foklar, o kadar çeşit çeşit canlılar var ki denizlerde ve okyanuslarda. Ancak daha küçük yerlerde, bu arkamda gördüğünüz gibi küçük derelerde neler yaşar? Balıklar, kurbağalar, küçük bataklık sinekleri yaşar. Şimdi küçük küçük yüzüyorlar bakın burada. Ben geldim diye yosunların altına kaçtılar ama ben yine de telefonu oraya tutacağım. Bakalım görebilecek misiniz? Bak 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 bak. Yüzüyor, görüyor musun? Çok tatlı. Bak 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 bak, şurada bir tane var.